Ve şimdi değişim tapu senetlerine taşınıyor. Vatandaşımızın tapuya gösterdiği önem ve ilginin karşılık bulması için tasarımından içeriğine tapu senetleri yenileniyor. Selçuklu yıldızı motifli ve Q R kodlu yeni tapu senetleriyle geçmişle gelecek, estetikle teknoloji buluşuyor. Teknolojinin gelişimiyle kullanımına gerek kalmayan bilgileri içermeyen, teknolojik yeniliklere sahip yeni tapu senetlerinin en önemli özelliklerinden biri Q R kod. Pafta, sokak, sınır gibi bölümlerin yerine konulan Q R kodla TAKBİS üzerinden taşınmazın kadastro haritası doğrudan görülebiliyor, taşınmazla ilgili bilgilere ulaşılabiliyor. Artık her gayrimenkulün taşınmaz numarası var. Yeni tapu senetlerine basılan taşınmaz numarasıyla il, ilçe, mahalle, ada, parsel, bağımsız bölüm numarası belirtmeye gerek olmayacak. Taşınmaz numarasıyla taşınmaz bilgilerine ve geçmişine doğrudan erişilebilecek. Yeni tapu senetlerindeki bir diğer yenilik de apartman dairelerinin mimari projelerindeki bağımsız bölüm, brüt ve net yüz ölçümleriyle maliklerin hissesi ve hisselerine düşen yüz ölçümlerinin gösterilmesi olacak. Ülkemizde mülkiyetin garantisi ve verdiği güvenilir hizmetle tapu gibi sağlam ifadesinin esin kaynağı olan Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü, sorumluluğunun bilinciyle hep daha kaliteli, daha hızlı, daha sade ama etkin hizmet için çalışıyor, bilgi teknolojilerini en verimli biçimde kullanarak vatandaşlarımıza hep daha nitelikli hizmet vermek için çalışmaya devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü.